Tamam. Tamamdır. kırk liradan çeviriyorum o zaman. Yandaki özelliği açacaksın. Tamam, açtım. yirmi beş tur çevirsin. Girerse girer. Girmezse yapacak bir şey yok. Ki girecek gibi de durmuyor bu arada. Umarım girer. Güzel para bırakıyor mu? Nasıl bir şey bu? Amına koyayım. Değişik değişik oyunlar türemiş. Şöyle bir dokunalım bakalım ya. Anlaşıldı. Buna böyle şöyle bir üç dört milyara vereceksin ki girsin bonusa. Değil mi? Mountain Team'in oyunu. Aa girdi lan. <coughs> Vallahi girdi amına koyayım. Göt oldum. Ananı kim? Niye senin sesin bu kadar yüksek ya? Aa girdi. Ne olacak? yüz altmış lira mı bıraktı? Yo. Devam ediyor. Girdi lan oyuna. Tamam, sadece on k altı ödemez. Hacı canım. Güzel tatlım iki bin beş yüz lira oldu. Deli bırakır eğer büyük bonusu alırsa. Hadi bakalım. Şimdi kaç spin hakkım var ki benim? Onu da göstermiyor. Bakayım. Ha yok lan, buradaymış. Free spinler. yirmi yedi taneymiş. Okey okey. Şimdi gördüm. Ha, her spin bir şey geliyor. Çekemedi. Hadi çek oğlum. Aa, aldı balıkları be. Aslanım benim. dokuz yüz dört T L. Vallahi seksen k yaparsa beni çok güzel olur ya. Hem zararı çıkartmış olurum hem de zararın üstüne kar koymuş olabilirim. Mükemmel olur.
Yani kazandığım parayı da coin'e yatırırım amına koyayım. Ya sikerim Red Kit, boş ver. Ha, para vermesem de olur. yirmi yedi sağ alta bak. on K yapacak. yüz K. Yak yak canım, yüz K yapmaz herhalde ya. Yapar mı lan yüz K? Bak yüz K yaparsa var ya, normal zararımı da. Bu ne? Hepsini topladı. Artı yirmi iki ile çarptı. Oy. Çok çok. Oğlum ne güzel oyunmuş lan bu. Çek ya balıkları, çek çek çek. Oh, ahtapot abi. Para ver bana. Alta gelirse sağlam ödüyor. Daha atarsa fena ödüyor sürekli. Bu arada harbiden doğruymuş ha. on K altı ödemiyor lan. on K'ya şurada ne kaldı? Hadi oltalar, boş geçmeyin. Boş geçmeyin evlatlarım, canlarım, ballarım. Full line gelse ne olur lan acaba? Bir altı yüz daha koyduk cebe. Son daha çok on bir spin var ya. Oradan da bir kırk götürdük cebe. iki yüz kırk oldu. dokuz bin olduk. Oradan bir kırk daha aldık. altı çarpan çarptık. A atıp beş balık verirse bitmiştir. Yok be kardeşim, bende öyle bir şans yok ya. Ya bendeki şans bu kadar. Maksimum bu yani. <laughs> Ama güzel ödedi. Harbi on K ödedi. Keşke dört yüzü çekip beşle çarpıp bana iki bin lira fazladan para verseydi. Hayaller, hayatlar. Ne oldu orada, öyle bir şeyler oldu gibi. Ha, orası şu an üçlü atmaya başladı lan. Real Legend. Sen gerçekten efsanesin. Doğru okudum herhalde. They wrote Father. Godfather ne demek bilmiyorum ya.
Gerçek efsane. E doğru okumuşum. Bunu çöp edebilir demek. Doğru okumuşum ya. Legendary. Efsanesi. Son dört spin. Hadi aslanım. Anlaşılan bunda A iyi para kazandırıyor. A gelmesi lazım. Eğer on üç K yap da doksan bin olak ya. Sevaptır lan. Valla. Hayır işlersin. Heh, on üç K yaptı. Aferin lan. A bayağı güzel bir şey de A atmıyor. Yavşak. Atsan oğlum A. Gözümüz gönlümüz şenlensin. Pekala iki spinde yok mu bunu yirmi beş bin yapman? Pardon yirmi üç, yirmi üç bin. yirmi üç bin yapman. Tabii ki de yok amına koyayım. <laughs> Ah be. Abi Allah bin bereket versin ya. Allah olmayanlara da versin. Mükemmel. on sekiz bin lira bıraktı. Nereden baksan üç yüz dört yüz lira falan gitti.